Herkese merhabalar. Ee, öncelikle bu altı Şubat tarihinde yaşadığımız deprem felaketiyle ilgili olarak hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, yakınlarını kaybeden depremzedelere, depremzede vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. İnşallah milletimizin gösterdiği bu çabalar, destekler sayesinde yaralar tez vakitte sarılacaktır diyorum. Yani bunu temenni ediyorum. Tabii çok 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 zor bir durum. Yani inanın kelimelerin gerçek manada kifayetsiz kaldığı bir olay. Ben de e, bu konuyla ilgili hislerimi açıklamak e, isterken hangi kelimeleri seçmem gerektiğini, nasıl ifade etmem gerektiğini çok bilemez haldeyim. E, birçok kişinin sosyal medyada ifade ettiği gibi ben de e, yemek yerken, ne bileyim işte olağan, hani rutin dediğimiz, normal dediğimiz günlerdeki gibi işe giderken, arkadaşımla görüşürken böyle küçük de bir şey olsa, hani çok ufak da olsa bir esef duyuyorum kendime, hani kendime kızıyorum. Yani e, normal kavramını da çok konuşur olduk tabii, depremin üzerinden e, oldukça uzun bir süre geçmiş oldu. Birkaç hafta geçmiş oldu tabii. E, bu süreçle beraber hayatımızdaki rutinlere dönmeyle ilgili bazı konuşmalar, bazı yazışmalar sosyal medya üzerinde de çok e, çokça rastladığımız şeyler. E, tabii ki hani hayatımızın içerisindeki rutinlere bir şekilde dönmemiz gerekiyor. Bir, bir şekilde rutinlerimizi, hayat alışkanlıklarımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Yani işte sabah kalkıp kahvaltı etmek, e, akabinde işe gitmek, işten gelip evde bir takım hazırlıklar yapmak, bir sonraki güne hazırlanmak, bir takım programlar yapmak vesaire vesaire. Bunlar tabii ki hayatımızın içerisindeki çok olağan şeyler. Bunları normale dönmemiz gerekiyor dediğimiz süreçten önce de tabii ki yapmaktaydık. Acıların, acılarımızın çok taze olduğu günlerde de yapmaktaydık. Ancak yani söyleyecek çok fazla bir şey yok ama dönemiyoruz. Aynı şeyleri eskisi gibi tabii ki yapamıyoruz. Bu sürecin normali de bu galiba. Yani normale dönmek derken dediğim gibi zaten hani sabah kalkıp kahvaltımızı etmek, günlük alışkanlıklarımızı yerine getirmek, zaman planlaması yapmak, programlama yapmak, bir şekilde çevremizdeki yakınlarımızla, arkadaşlarımızla görüşmek vesaire vesaire. Birçok şeyi tabii ki hani hayatın zorunlu alışkanlıklarını yerine getiriyoruz ama tabii ki insanız, sosyal varlıklarız. Hepimizin hayatın içerisindeki çeşitli sosyal rolleri var, çeşitli sosyal alışkanlıkları var. Bunları bir süre yerine getiremiyoruz. Ben hala bazılarını yerine getirmekten yerine getirmekte çok zorlanıyorum. Yani bazı alışkanlıklarıma dönmekte tabii ki zorlanıyorum. Şu anda dönebilmiş değilim. Ee, ama e, hayat bir şekilde devam ediyor, devam etmekte. Yaralarımızı sarmak zorundayız. E, acılarımızı her zaman tabii ki hatırlayarak kaybettiğimiz canların e, bizde yarattığı üzüntüyü hiçbir zaman unutmayacak. Yani unutmayacağız. Bunu zaten unutmak e, mümkün değil. Çok, e, çok, çok, çok zor bir durum. Gerçekten çok zor bir durum. Umarım e, bir daha aynı benzer felaketler yaşanmaz. Umarım e, bu tip e, felaketlere daha hazırlıklı, toplumsal anlamda daha bilinçlenmiş bir e, havada yaşamaya devam ederiz. Ama tabii birçok şehrimizi, birçok büyük şehrimizin de bu konuda e, çok da hazırlıklarının tam olmadığını da e, görüyoruz. Gerçekten diyecek çok fazla şey var ama çok fazla şey de yok. Çok fazla şey söylemek mümkün değil. Yani acılarımız hala çok taze. Normale dönmek dediğimiz, dediğim gibi hani benim için en azından benim kendi adıma söyleyebileceğim bu dönemin normali bu. Şu an normalimiz bu. Ee, dönemiyoruz. Hayatımıza, eski alışkanlıklarımıza, eski neşemize dönemiyoruz zaten. Ben e, toplu taşıma araçlarında e, herhangi bir şekilde girdiğim bir e, sosyal ortamda, ne bileyim bir pazar yerinde, bir durakta, bir alışveriş merkezinde vesaire, ne bileyim bir devlet dairesinde de olsun. Böyle insanların yüzünde bir neşe göremiyorum. Bir enerji göremiyorum. Yani herkesin toplumsal anlamda hangi şehirde yaşarsa yaşasın, deprem bölgesinden oldukça uzak bir şehirde yaşıyorum ben. Çok yakın bir konumda değilim. Ama herkesin yüzünde bu acıyı, bu kederi görüyorum. Yani üzerinden dediğim gibi oldukça uzun bir zaman geçmiş olmasına rağmen acılar, yani tabii ki hiçbir şekilde kimsenin acısını, kimsenin ıstırabını birbiriyle kıyaslamak niyetinde değilim. Depremde hayatını kaybedenler, yakınlarını kaybedenler, mal varlığını kaybedenler, bunların hepsi tabii ki çok önemli. Mal canın yongasıdır derler biliyorsunuz. Belki e, aldığı evinden, senelerce çalışıp satın aldığı evinden başka varlığı olmayan birçok insan şu anda sokakta kaldı. Yani yakınlarını kaybedenler var aralarında. Yine aynı şekilde sokakta kalanlar, kimsesiz kalan çocuklar. Söylenecek o kadar çok şey var ki. Herkesin yaşadığı ayrı bir zorluk var. Tabii ki e, onların yaşadıklarıyla, hissettikleriyle bizim mücadele etmemiz ya da kendimizi kıyaslamamız hiç mümkün değil. Ama e, biz de bu süreçte onların acılarını, yaslarını paylaşıyoruz. Ben kendi adıma e, acılarını paylaştığımı belirtmek istiyorum.
İnşallah tez vakitte milletimizin gösterdiği, göstereceği birlik beraberlikle birlikte bu acılar, bu yaralar sarılacaktır. Umarım deprem şehirlerimiz, deprem gören şehirlerimiz e, tekrardan daha sağlıklı, daha güvenli şekilde e, yeniden e, imar edilerek tekrar kurulacaktır. Aynı acıların tekrar yaşanmayacağı günler temenni ediyorum herkese. Böyle bir açılış konuşması yapmak istedim arkadaşlar ama oldukça uzun <laughs> oldu. Aslında dediğim gibi söylemek istediğim çok şey var. Yani çok kendimi de ifade edebildiğimi de düşünmüyorum söylerken ama birçok şeyi. Ben de çok üzgünüm. Çok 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 üzgünüm gerçekten. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara, yakınlarını kaybedenlere de sabırlar diliyorum, depremzedelere. Bu hepimiz için ortak bir acı. Umarım yaraları hep birlikte saracağız. Hoşça kalın arkadaşlar.